Yılında Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı yapılarak çözüm bulunamayan çevre sorunları üzerinde tartışıldı. Konferans çıktıları göz önünde bulundurarak 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edildi ve her yıl kutlanmaya başlandı.
Her hafta çevre koruma haftası olsun. En basit kirletme yöntemi olan yerlere çöp atma meselesi ne yapacağız? Bu durum gittikçe önlenmez bir hal alıyor. Bu bizim yılda bir hafta dikkat etme lüksümüzün olduğu bir konu değil. Sen çöp atarak benim yaşam kalitemi düşürüyorsun. Sen fabrika bacandan çıkan dumanlar yüzünden benim nefes alacağım havamı zehirliyorsun. Sen denize çöplerini atarak hem denizde yaşayan canlıların hayatını riske atıyor hem de doğanın tüm güzelliklerini yok ediyorsun. Evet, son sözüm. Sen de şimdi etrafına bak ve çevreni koru.
Evet çocuklar. Sınıfınız temiz görünüyor ama illa vardır sıra altlarında çevrenizde olan atıklar. Onları ayrıştırarak şimdi atabilir miyiz?
Ben de
Sessiz bir şekilde.
Kaçırdınız bak, bir şey dedi Ayşenur Hocam, bir şey dedi. Sınıfınızda yerdeki kağıtları, çöpleri ayrıştırarak şimdi atar mısınız dedi. Bakın orada kağıt bölümü var.
Kağıt var, plastik var, cam var.
Evet, plastik galiba.
1972 yılında Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı yapılarak çözüm bulunamayan çevre sorunları üzerinde tartışıldı. Konferans çıktıları göz önünde bulundurarak 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edildi ve her yıl kutlanmaya başlandı.
Her hafta çevre koruma haftası olsun. En basit kirletme yöntemi olan yerlere çöp atma meselesini yapacağız. Bu durum gittikçe önlenmez bir hal alıyor. Bu bizim yılda bir hafta dikkat etme lüksümüzün olduğu bir konu değil. Sen çöp atarak benim yaşam kalitemi düşürüyorsun. Sen fabrika bacalarından çıkan dumanlar yüzünden benim nefes alacağım havamı zehirliyorsun. Sen denize çöplerini atarak hem denizde yaşayan canlıların hayatını riske atıyor hem de doğanın tüm güzelliklerini yok ediyorsun. Evet, son sözüm. Sen de şimdi etrafına bak ve çevreni koru.
Evet çocuklar, sıra altları, masa, etraf temiz bir sınıfa benziyor ama çöpleriniz varsa ayrıştırarak çöp kutularını istiyoruz.
1972 yılında Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı yapılarak çözüm bulunamayan çevre sorunları üzerinde tartışıldı. Konferans çıktıları göz önünde bulundurarak 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edildi ve her yıl kutlanmaya başlandı.
Her hafta çevre koruma haftası olsun. En basit kirletme yöntemi olan yerlere çöp atma meselesi ne yapacağız? Bu durum gittikçe önlenmez bir hal alıyor. Bu bizim yılda bir hafta dikkat etme lüksümüzün olduğu bir konu değil. Sen çöp atarak benim yaşam kalitemi düşürüyorsun. Sen fabrika bacandan çıkan dumanlar yüzünden benim nefes alacağım havamı zehirliyorsun. Sen denize çöplerini atarak hem denizde yaşayan canlıların hayatını riske atıyor hem de doğanın tüm özelliklerini yok ediyor. Tüm güzelliklerini yok ediyorsun. Evet, son sözüm. Sen de şimdi etrafına bak ve çevreni koru.
Evet çocuklar. Şimdi sessiz bir şekilde sıralarımızın altı ve etrafımızda çöp varsa ayrıştırarak atıyoruz.
Saçı bağlı çocuk.
Bir şey mi diyorsun?
Derim ki çok iyi yapıyorsunuz dedim.
Biz zaten biliyoruz iyi yaptığını.
1972 yılında Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı yapılarak çözüm bulunamayan çevre sorunları üzerinde tartışıldı. Konferans çıktıları göz önünde bulundurarak 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edildi ve her yıl kutlanmaya başlandı.
Her hafta çevre koruma haftası olsun. En basit kirletme yöntemi olan yerlere çöp atma meselesi ne yapacağız? Bu durum gittikçe önlenmez bir hal alıyor. Bu bizim yılda bir hafta dikkat etme lüksümüzün olduğu bir konu değil. Sen çöp atarak benim yaşam kalitemi düşürüyorsun. Sen fabrika bacağından çıkan dumanlar yüzünden benim nefes alacağım havamı zehirliyorsun. Sen denize çöplerini atarak hem denizde yaşayan canlıların hayatını riske atıyor hem de doğanın tüm güzelliklerini yok ediyorsun. Evet, son sözüm. Sen de şimdi etrafına bak ve çevreni koru.
Milletler Çevre Konferansı yapılarak çözüm bulunamayan çevre sorunları üzerinde tartışıldı. Konferans çıktıları göz önünde bulundurarak 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak kabul edildi ve her yıl kutlanmaya başlandı.
Her hafta çevre koruma haftası olsun. En basit kirletme yöntemi olan yerlere çöp atma meselesini ne yapacağız? Bu durum gittikçe önlenmez bir hal alıyor. Bu bizim yılda bir hafta dikkat etmenin lüksümüzün olduğu bir konu değil. Sen çöp atarak benim yaşam kalitemi düşürüyorsun. Sen fabrika bacağından çıkan dumanlar yüzünden benim nefes alacağım havamı zehirliyorsun. Sen denize çöp atarak hem denizde yaşayan canlıların hayatını riske atıyor hem de doğanın tüm güzelliklerini yok ediyorsun. Evet, son sözüm. Sen de şimdi etrafına bak ve çevreni koru.
Evet çocuklar, bu son sözden sonra sıra altları etrafınızdaki çöpleri ayrıştırarak sessiz bir şekilde gelip doğru kutuya atmanızı istiyoruz sadece.
Lüksümüzün olduğu bir konu değil. Sen çöp atarak benim yaşam kalitemi düşürüyorsun. Sen fabrika bacağından çıkan dumanlar yüzünden benim nefes aldığım havamı zehirliyorsun. Sen çöplerini atarak hem denizde yaşayan canlıların hayatını riske atıyor hem de doğanın tüm güzelliklerini yok ediyorsun. Evet, son sözüm. Şimdi sen de etrafına bak ve çevreni koru.
Evet çocuklar, şimdi ne yapıyoruz şimdi? Sıralarımızın altları, yerlerde olan çöpleri ayrıştırarak doğru yere atıyoruz.
Günü olarak kabul edildi ve her yıl kutlanmaya başlandı.
Her hafta çevre koruma haftası olsun. En basit kirletme yöntemi olan yerlere çöp atma meselesini ne yapacağız? Bu durum gittikçe önlenmez bir hal alıyor. Bu bizim yılda bir hafta dikkat etme lüksümüzün olduğu bir konu değil. Sen çöp atarak benim yaşam kalitemi düşürüyorsun. Sen fabrika bacağından çıkan dumanlar yüzünden benim nefes aldığım havamı zehirliyorsun. Sen denize çöplerini atarak Hem denizde yaşayan canlıların hayatını riske atıyor, hem de doğanın tüm güzelliklerini yok ediyorsun. Evet, son sözüm. Sen şimdi etrafına bak ve çevreni koru.
Evet çocuklar, sıralarınızın altları, masalar, etraf bir bakın bakalım neler var, ne kadar çöp çıkacak bakalım. Temiz bir sınıfa benziyorsunuz ama yine de çıkar o çöpleri doğru yerlere atalım. Geliyorlar yavaş yavaş utanmadan. Evet, aynen öyle.